Selam arkadaşlar, ben Mert ve bugün sizlerle birlikte Hidden Deep'e kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bu arada şunu fark ettim, önceki videoda ne mikrofon güzel ne ben çok iyi oynamışım. O yüzden bu oyunda biraz daha eğlenceli yapmaya çalışacağım. <clears throat> Artık yerse. <laughs> Neyse, şimdi en son burada kalmıştık. Bu iki adam vardı.
You can open this door using the nearby terminal.
Yakınlardaki terminali kullanarak bu kapıyı açabilirsin.
Our programmer took off all access restrictions.
Programcımız tüm erişim kısıtlamalarını devre dışı bıraktı. Tamam. Tüm erişim kısıtlamalarını devre dışı bıraktı. Ben buradan niye geçemiyorum? Buraya mı basıyorum? Ha, evet. Tamam. Tamam. Şimdi ne yapıyorum o zaman? Bu arada geçen altın şu kısmı falan hiç gözükmemiş. Çünkü kayıt sorunları yani. ESC. Açtık. Koş koş koş. Lan. Tamam, hallettik. Bu şeyi çalıştırabiliyoruz öyle mi? Bu ne? Çukurun arkasında taşıma platformu makineleri taşıyabilir. Platformu kaldırmak ve hareket ettirmek için bir vinç kullan. Makineler yalnızca mühendisler kullanabilir. <clears throat> Sesim gitti. Tamam, makineleri yalnızca mühendisler kullanabilir. Yani biz. Bak. Ben şimdi buna binemiyorum yani. Buradan şunu açalım. Hop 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 hop. Sakin. Başardım. Hadi. Hadi. Başardım. Ben biliyorum bu işi. Hadi aşağı inelim. Lan makineyi düşürmeyelim. Daha taksi de etmedik. Evet, bu espriden sonra videoyu terk ettim. La oğlum. Tamam neyse, sıkıntı yok. Hadi çık. Heh, tamam. Bizim adamın kafası da demirden daha sert herhalde. Ben bunu aşağı bıraksam o ölür değil mi? Doğru. O zaman Shift 2. Ay, Shift 2 değil zaten. Shift 3. Tamam. Tamam. Space. Evet. Nasıl çalışıyor? Dur. Kazı hedefine çok yakınsın. Biraz geliştir ve tekrar dene. Tam çevrilmemiş herhalde. Aa dur, geri çevirelim.
Oldu. Tamam, biz buradan çıkalım. Ondan sonra Shift 1. Tamam, bizim arkadaşla devam edelim. Mappy. Gidelim. Tünel açma makinesi D219 bölgesini kaz. Oh! Pompalı. Şimdi işler değişti. Şimdi işler değişti. Yalnız burası aşağı gitmiyor. O zaman biz aşağı ineceğiz. Bir dakika, şu silahı bir takmak istiyorum. Kaç mermi var? 8. Evet, güzel. Güzel, bak iyi gidiyor. Tamam. İn, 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 in. Tamam. Kontrol noktası kaydediliyor, güzel. Aç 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 aç. Kapıyı aç. İnşallah bizim güvenlikleri bir şey olmuyor. Gerçi canlarını görüyoruz Allah'a şükür. Herhalde bir şey olmayacak. Aha. Dur lan, pompalıyı sıkacağım. Gel. Öldü. Oy, 3 tane geliyor. Gelin lan. Gelin lan hepiniz gelin. Gel. Ha işte öyle. Neyse. Önceki silahla devam. Evet, güç yok. Gücü açmamız gerekiyor. Yakınlarda düşmanlara elektrik vermek için tarama topunu kullanabilirsin. Hedeflerine saldırmak için sol fare tuşuna basılı tut. Bu işlevin tarama topunun enerjisini daha fazla hızlı tüketeceğini unutma. Tab devam. Tamam. Sağ basılı tutacak. Ben direkt basıyordum. Tamam. O zaman direkt aşağı. Aa, ama ilk önce tarama topuyla aşağı ineceğiz değil mi? B'ye basıp atmıştım ben bunu. İnşallah daha vardır. Ben enerji hala yerinde. Biraz aşağı ineyim. Oo evet, böyle yapıyormuş, tamam. Burada hiçbir şey yok Allah'a şükür. Tamam, bitti. Atalım gidelim. Lan. <clears throat> Tamam. Güzel. Tarama topu burada değil mi? Ben bunu alabiliyor muyum geri? Alamıyorum. Burasının yarısı açık. Buradan sürerek geçeceğiz de şurada bir şeyler var. Onlara bakayım. Ses geliyor. Lan burada radyasyon varmış. Al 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 al. Umut için kendimizi feda ediyoruz. Alamadım diğerini. 40 can kaldı. Bir dakika. Şey kullanmam gerek. Nasıl kullanıyorduk onu? Buradan şeydi. 9'a basalım. 10'a basalım. Heh, 10'a basınca oluyormuş ama hiç bakayım. Evet, hiç kalmadı. Tamam. Böyle geçiyoruz. Gizli. İşte tam burada. Dur, pompalıyla sıkacağım bunu. Şimdi hızlıca koşuyoruz. Gel gel.
Sen kimsin lan? Gel.
Merhabalar.
Anam lan. Lan çık. Vuramıyorum. Eğim yok. Eğim yok. Eğim sıfır. Belanı. Sikeceğim seni. Lan. İleride bir şey gittim. Aa, kapı kolu. Alamadım ki. He. Rafı açalım. Ne var? E. He, E'ye basılı tutuyoruz. Raf boş. Okey. Bu ne? He, bu mermi. Çok mermimiz var. Az canımız var. Bu ne ya? Koş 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 koş. Hop. Bunların hepsi topik. Tamam. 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 Yukarıdaki kapıyı açıyorduk değil mi? Evet. Dur basalım. Evet doğru. Güç yoktu. Ne? Heh. Tamam. Silahımızı da yanımızda alalım. Dışarıda adam var. Gel lan. Gel şimdi gel. Çok hızlı geliyor. Tamam. Ya niye? Bu ne? Hop. Geçeceğiz böyle. Bu benim üstüme düşerse canım gider mi? Üstüme düşmedi. Hoppala. Tamam. Başarıyoruz. O ne lan öyle? 1, 2.
Merhabalar.
Ana. Ya. Nereden bileyim ben üstüme düşeceğini şimdi? Yavşak. Evet, burada bir teknoloji şey varmış. Neyse reis, sende neler var böyle bakalım.
Merhabalar.
Shopping bag. O ne lan? Adam, ellerim adamın içinde kaldı. Öyle artık. Oh. Nesin lan sen? Bunu siz istediniz bunu. Siz istediniz.
Bize. Bir tane ya. Bu ne? Veri diski.
Great, you have the data disk. Now, go back and head to shaft 4 on the right.
Bunu da atalım. Harika, veri diskini buldun.
We have another task for you.
Şimdi geri dön ve sağ taraftaki 4.
The engineer should stay here.
şafta git.
I have other jobs for them.
Senin için başka bir görevimiz var. Mühendis burada kalmalı. Onlar başka bir iş verecek. He. Aa, bu nedense şüpheli bir iş gibi geliyor da neyse. Çok da sorgulamayalım. Sonuçta maaşımızı bu işle alıyoruz. Herhalde. Buraya geri dön. Hı. Burasıymış ya. Oo. Üf. 32, 12. Güzel. Karşı tarafta bir şey var mı? Storage room 19 varmış sadece. Aşağı doğru gidiyoruz. Aha geldi. Koş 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 koş. Yeni görev. Bayılır. 31. gün.
Two of our men, Vernon and Hannigan, were inspecting a previously unexplored area and we lost contact with them.
İki adımız Vernon and
There was a minor groundquake, but it was enough to cause the entry tunnel to collapse, so you must use another entrance to locate them.
neyse işte olan bağlantımız koptu. Daha önce keşfedilmemiş bir bölgeyi inceliyorlardı. Küçük bir sarsıntı oldu. Ancak giriş tünelini çökmesine yetecek büyüklükteydi.
Use your terrascanner to find an entry point.
Yani başka bir giriş bulup onların yerini tespit etmelisin. Bir giriş noktası bulmak için bir arazi tarayıcı bulur. <gasps> Tamam. Hadi aslanım. Koş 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 arazi tarayıcı. Yerim seni. Adamım benim. Ne tarafa? Bu tarafa gidelim. Batarya bitmeden gidebildiğimiz kadar. Burası boşmuş. Buraya gelmek için bir sebep yok yani. Tamam. Gidiyoruz haydi. Hızlı hızlı. Kayıp. Haritada işaretlenmiş noktalara git ve bu noktalarda arazi tarayıcı. Haritada işaretlenmiş nokta mı var? He, ben oraya illa gideceğim ama gittim ben oraya. Neyse. Burada bir şey yok demek ki. Lan az önce kullandım ben arazi. Bu başkaymış. Tarayıcıdaki boşlukları tespit eder. Üstten ikinci yatay çizgi patlayıcıları tespit aralığını gösterir. Şöyle, şöyle git.
Ha. Sağ tarafa doğru atacağım. Hadi. Attım, tamam. Şimdi M'ye basalım. Şu kısma geçeceğiz. Yani buradan dümdüz gidiyoruz işte. Haydi bakalım. Hayır. Oh, korktum ya. Biz de başaracağız. Kalk yukarı kalk. Koş. Evet, düşeceğim sandınız değil mi? Ama düşmem. Ve geldik. Hadi bakayım, gene bir zombi dur. Pompalıyı çekelim. Tam mı? Tam. Hiçbir şey bulunamadı. Kalk lan ayağa. Kalk lan ayağa. Adam sana kalk. Hadi. Hadi. Adam sana ayağa kalkarsın bu arada. Kalkmıyor. Ben geldim. Şöyle sıksak bir şey olmaz. Tamam. Gidiyorum bak. Bak gidiyorum. O adam tam ayağa kalkacak bir tip. Az önceki gibi yani. Burada bir şey var mı? Burada bir şey yok. Ben burayı da tarayacağım yani, öyle mi? Şu adam ayağa kalkmadan ben burayı bir tarayayım. Bir dakika, tam olarak neresi? Bir de tam olarak o bölgeyi tarayayım. Evet, tamam. Tarayalım. Taradık. Doğru noktayı bulun. Şimdi bir delik açmak için patlayıcıları kullanmak için X tuşuna bas. Basalım. Ve basılı tutacağım. Bombs the plant. Kaç. Evet. Onlar ne lan öyle? Çık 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 çık. Sesler çıktı. Neyse, çok da şey değil. Aşağı inelim. Arkamdaki adam ayağa kalkmadığı sürece ben bu oyunda hiçbir zarar görmem. Aman aman, nereye geldik bir anda? Neresi burası?
Good. You found an entry point to a deeper level, but we're not quite there yet.
Ancak hala varmış sayılmasın.
Explore this area and try to find an even deeper entry point with your terror scanner.
Bu bölgeyi araştır ve arazi tarayıcıyı kullanarak daha derin seviyelere inmek için bir nokta bul. Okey okey. Burayı bir tarayalım o zaman. Ne? Burası okey gibi.
It must be here. Now try to blast a hole. Be careful.
Ben her zaman dikkatliyim. Koş. Hallettik. Yani herhalde. Lan niye bomba aldım ben? Heh, şey.
Hadi. La. Heh.
Merhabalar.
Lan. Yavşak. 3 çek 3. Kalk ayağa. Mal karakter. Göbeller. Evet. 100 kilo aldım ben. Nasıl kullanıyoruz lan? 9'da kullanıyorduk değil mi? Lan 9 bomba mıydı? He 10. Ay 10 diyorum 0. O ne o? O ne lan öyle? O ne lan öyle? Iiii. Çık lan buradan. Canavar atıyor bana. Sen kendin istedin bunu. Bekleyin lan. Bir dakika, ben onun oraya bomba mı kurmam lazım acaba? Belki öyle olur. Hayır. Lan öl artık. Aa. Can bas, can bas. Oh öldü. Kolaydı. Tırmanma kancanı bir zipline olarak kullanırsın. Önce halatı işaretlenmiş pozisyonu ateşle. Zipline ne lan? Enter. Şimdi V tuşuna basılı tutarak halatın üzerine atla. He. He, zipline bu muymuş ya? Aa, ilk kez görüyorum. Silah alabiliyor muyum? Alabiliyorum. Hayır. <laughs> Biliyorum ben bu işi ya. Ne oluyor lan? Dost. Gel. Gel aslanım. Ekmek istiyorsun değil mi köpek? Lan sopa düşüyor. Gel. İstiyor mu bunları he? Gel. Gel. Al hadi koydum buraya. Ne bakıyorsun lan, geçene. Ne yapıyorsun lan?
Çekil yolundan, çekil yolundan.
Geliyor mu? <laughs> Ne haber kedi? Nehir gelsene. Lan ineğin ayağının altında yatılır mı kedi? Geç. Lan kapı açılmış. Ananı. Bu belli. Geç lan. Geç geç.
Ulan niye su içmeye bir saat sürüyor. İçsene artık şunu ya. Maşallah sal. Gel. Ne kadar mal hayvansın sen. Geç suyunu iç. Haydi. Haydi geç. Yavaş yavaş. Su iç. Ha. Anam. Aa, kedi. Hani? Çok tatlısın canım. Ne? Çok tatlısın. Hoş. Gel seni. Bunları da açsak mı? <laughs>
Ha, onlar da. Ama önce tavukları açalım, sonra onları açalım.
Tamam.
Bunları şey yapayım.
Çekil lan. <laughs> Lan sen bizim kedimiz değilsin ki. Ne arıyorsun lan? Gel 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 gel. Bağırmayın lan. İş sıra yeme. Ne yapıyorsunuz lan? Yavaş. Bunlar size değil. Ama size de veririm. Tamam tamam, dur size de veririm. İstiyorsunuz mu? Vereyim. <laughs> Yavaş. Lan çık şuradan da vereyim ama ya. Ya ama <laughs> şerefsiz. Şöyle. Dur dur. Gobel. <laughs> Sizin değil lan bu. Defolun gidin. Şerefsiz. Ya bak. <laughs> Tamam. Zaten yemiyorum size o kadar. Ne oluyor lan? Sakin ol. Gel. Dur. Şuraya. Gel iyi. Siz çok yiyorsunuz. Tamam. Devam edelim. Şimdi M'ye bir bakalım. Buradan direkt aşağı iniyoruz herhalde değil mi? Aynen. Tamam. Buranın aşağısında ne var peki? Ben buradan direkt geç çıkamam. Buranın aşağısına hiç bakmadım. Böyle baksam bir şey gözükmüyor çok. Herhalde inmemiz gereken bir yer zaten. Ne gerek var? Koş. Hop. Ne oluyor lan? Bir tık kalkabiliyoruz mu? Evet, kalkabiliyoruz. Burada bir şey var mı? Yok. Yavaşça aşağı bırak kendini.
Okay.
Tamam.
Hannigan has a personal radio beacon so you can locate him using your tracker.
Hannigan'ın üzerinde kişisel radyo telsiz var. Yani sensörünü kullanarak yerini tespit edebilirsin. Ne? He. O. O'ya mı? Yukarı ben yaklaştıkça bu daha da mı ötecek? Yani bakalım. Olur değil.
Bakayım. Uzaklaşıyorum. Herhalde şurada bir mağaramsı bir şey gördüm. Şurada. Kırmızı bir yerde.
Merhabalar.
Hı. Tamam. Anla. Geber. Bende bir tane daha sağlık kiti var mı? Çok rahatladık artık. Az. Burayı patlatabiliyoruz mu? Çok merak ettim. Bir dakika deneyelim. Bakalım. Evet. Burayı patlatabiliriz aslında. Deneyeyim bir dakika. Çok merak ettim. Evet. Ben bu işi biliyorum. Lan bu ne? Patlamamış ki. Ben bu işi bilmiyormuşum arkadaşlar. Aa. Yaklaştık. Hay. O ne öyle? Aa buradaymış. Adam da burada. Uy, silah var, taramalı. Bayılırım.
Thank God you found me.
Tanrı'ya şükür beni buldun.
Vernon was trying to find a way to escape, but he never came back.
Vernon kaçmak için iyi bir yer bulmaya gitti ama geri dön.
There's a way out to the east. We shouldn't draw his attention.
Doğuya doğru gitmeyi denemeliyiz. Deneyelim. Shift 2. Shift 1. Okey, bulduk. Adam bulduk. Adamım benim be. Bak ben seni zombi olacağını sanmıştım. Neyse, bölümü de burada sonuna gelelim. Zaten iki karakter oldu. Diğer bölüm aynı yerden devam ederiz. Hoşçakalın. Bay bay.